Merhaba Jeep severler, Otokoç Antalya'dan İdil ben. Bildiğiniz gibi maceramız artık elektriklendi. bir beş e-hibrit motoruyla yüz otuz beygir gücünde. Aracımızın üç adet versiyonu bulunmaktadır. Longitude, Limited ve S Limited. Aracımızın stokları hakkında detaylı bilgi almak için showroomlarımızı arayabilir ya da bizleri ziyaret edebilirsiniz. Bu aya özel kampanyalarımız devam etmektedir. Nakit indirim kampanyamızla birlikte iki yüz bin T L on iki ay vade yüzde sıfır faiz kampanyasını birleştirebiliriz. Ya da vergi levhası kampanyası veya meslek grubu kampanyamızla sizlere destek olabiliriz. Araçlarımızla ilgili detaylı bilgileri, kampanyalarımızla ilgili detaylı bilgileri öğrenmek için sizleri showroomumuza bekliyoruz.